Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bedava Netflix hesapları bulabileceğiniz bir site göstereceğim. Hemen geçelim. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Direkt sizi buraya atacaktır. Devam etmek için tıkla diyoruz ve bizi 5 saniye bekletiyor. Bu arada arkadaşlar, ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Siz muhtemelen pazartesi izleyeceğiniz. Linke git diyoruz. Geri gel. Tekrardan linke git diyoruz. Ve geldik. Evet. Ben daha demin bir tane aldım. Ben burayı sansürlerim arkadaşlar. Sansürlerim ben burayı. Çünkü siz kendiniz girmeniz daha iyi olur. Evet. Gördüğünüz gibi ben daha demin aldım. Hemen sizi göstereyim arkadaşlar size. Öncelikle çıkalım buradan. Google'a girelim. Açılmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi açıldı. Normalde tıkladığınız zaman sizden şifre isteyecektir. Ama ben bedava bir şekilde girebiliyorum. Bir sürü dizi ve filmler mevcut. Siz açıklama kısmında verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Orada Netflix hesapları var. Girip ister şifresini değiştirin bence arkadaşlar. Neden? Çünkü bu videoyu birkaç kişi izleyecektir. Belki anne hesaba düşmeniz biraz zor ama aldım gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir videoluk bu kadar. Biliyorum bu video kısa oldu ama öz oldu. Sizleri seviyorum. Bay bay.